Evet arkadaşlar, yine kanalıma hoş geldiniz. Yine büyük bir sürprizle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuz, hani fazla uzatmayayım. Konuya girmeden önce konuyu açıklamak isterim sizinle. Paylaşmak isterim bu konuyu. Şimdi olay şu. Şimdi Türkiye'den veya yurt dışından iş başvurusunda bulunduğunuz zaman arkadaşlar ne yapıyorlar mesela? Sizden bayağı evrak falan istiyorlar. Tamam, işte IELTS olacak, şu olacak, İngilizce ile ilgili falan. Şimdi bir link var aslında, Indeed üzerinden biz bunu yapacağız ama Indeed'de ne yazman gerekir mesela? Ben aşçıyım, ben bilmem ne. Buna yazmana gerek yok. Sadece orada bir kelime var. Onu yazdıktan sonra karşında bir sürü firma çıkacak bu pozisyonda, tamam mı? Ve az evrakla seni işe alıyor. Mesela o şöyle ben size bir bilgi vereyim. Lmia diye bir şey var. Lmia yani işveren yabancı şubeden almış olduğu bir belgedir. Yani Lmia belgesi. Anlıyor musunuz? O belgeyi size zaten iletiyor ama şöyle bir şey var. Şöyle ben anlatayım. Mesela Kanada'da iş yeriniz var. Ondan sonra fabrikanız var. İşler tıkırında falan ama eleman bulamıyorsunuz. Gelen elemanların çoğu kaçıyor. Niye kaçıyor? Vardiyası çok ağır, gece gündüz çalıştırıyor falan filan. Ondan sonra maaşı az. Bugün Kanada'da kimse 15 dolara, 18 dolara kolay kolay çalışmaz. Çok nadir. Yani adam diyor ki ben 15 dolara fabrikada çalışacağıma, 20 dolara çalışacağıma gider Uber yaparım mesela. Anlıyor musunuz? Aha, Uber yaparım. Gider Uber yaparım. Daha iyi mesela. Anlıyor musunuz? Bakın her taraf kırmızı. Ne alet olsun. Her taraf kırmızı görüyorsunuz. Şu anda ben de buradayım. Havalimanındayım. Bekliyorum. Sıramda önümde şu anda 26 araba var. Şu an adam diyor ki ben bunu niye yapayım? Ne yapıyor şimdi? İşveren eleman alıyor. Sabah giriyor, akşam çıkıyor, ayrılıyor. Parayı beğenmiyor ya da geliyor bir hafta çalışıp sonra gidiyor altına araba çekiyor. Ondan sonra Uber yapıyor, delivery yapıyor. Ha, burada işveren para kaybediyor. Bu durumda ne yapıyor işveren? Diyor ki ben yabancı şubeye yazı yazıyor. Diyor ki ben yurt dışından eleman almak istiyorum. Tamam mı? Eleman almak istiyorum. Çalıştırmak istiyorum. Yabancı şube bütün yetkiyi ona veriyor. Tamam diyor. Lmia belgeni ben sana, Lmia iznini, ha, Lmia provided ya da approved bilmem ne, bunları yabancı şube işverene veriyor. Yani önünü açıyor. Diyor ki kardeşim ben sana bu izni veriyorum. Sen adamı alırsın ülkene. İster İngilizce biliyor, ister bilmiyor. Tamamen sana kalmış bir şey. Yani sen mesela siteye girdin. Sen aşçısın mesela. Başvuru yaptın. Karşı taraf istese İngilizce tamam. İstemese yapacak bir şey yok. Ama genelde sizden en az level 4, level 5 bir seviye İngilizceyi istiyor adam. Tamam mı? Türkiye'de herhangi bir kursa gireceksin. Kursta bir şekilde mesela akşam evden, işten eve geldin veya tamam sinirli olabilirsin, sıkıntın olabilir falan ama en azından yarım saat, bir saatini ayır İngilizce öğrenebilmek için. Yani bir dil bir insan, iki dil iki insandır, unutma. Yavaş yavaş kendini geliştir. Ondan sonra kursa git. Harç borç bir şekilde o kursun level 4, 5, 6 seviyesi olan belgeyi al. Çünkü niye? İşveren senin CV'ni beğendikten sonra seninle görüşme ayarlar. Zoom olur, Skype olur, WhatsApp olur. Bir şekilde seninle görüşmek ister yüz yüze. Ondan sonra görüştüğü zaman senin o adamın ne dediğini senin anlaman lazım. Onun ne dediğini sen, senin ne dediğini o adamın anlaması lazım. Ha he bilmem ne, bunu anlatmayacaksın. Ya da bende ufaktan idare edecek kadar İngilizce var. Bunlar yalan hikaye, palavra. Bunlar böyle bir şey, bir İngilizce olmaz. Önce bir İngilizce seviyen olması lazım. Herhangi bir kursa git. İstanbul'da, orada burada. Ondan sonra kıy paraya yatır. İngilizceyi biraz öğren. Filmler izle. Ondan sonra atıyorum Trump'ın tartışmaları var televizyonda. Mesela Hillary Clinton'la o tartışmaları izle, dinle. Ne dediğini altyazılı bir şekilde, yani hem konuşurken İngilizce hem altyazılı İngilizce, onları iyice bir, ben bile yani Kanada'da olduğum halde, İngilizcem olduğu halde yine de açıyorum Trump'ı, dinliyorum yani ne diyor mesela, filmler, kovboy filmleri falan izleyin. Bir şekilde geliştirin kendinizi. Anlıyor musunuz? Geliştirin, böyle kalmayın. Tamam mı? Sap gibi ortalıkta dolaşmayın böyle. Bunu yaptıktan sonra o zaman bu site sana uygulanır. Senden mesela diploma ister, bir şey ister. Bunlar zaten sende var. Yoksa da yoktur yani. Fazla sıkıştırmıyor. Niye sıkıştırıyor? Çünkü şu anda adamın işi tıkırında. Tıkırında olduğundan dolayı adam eleman bulamıyor. Bir an önce eleman istiyor yurt dışında. Seni yurt dışından alıyor. Gereken evraklarını, her şeyini hallediyor. Vize, iş vizeni gönderiyor. İş vizeni gönderdikten sonra Kanada'ya geldikten sonra o adamın yanında bir sene mi 2 sene çalışıyorsun. Çalıştıktan, yani sözleşme bittikten sonra ister yeniler, o da sana kalmış. Ben yenilerim ya da yenilemem. O bana kalmış bir şey, tamam mı? Memnunsan devam edersin aynı işte. Memnun değilsen adam sana gereken evrakları verir. Gider oturma iznine başvuru yapabilirsin. Ha bu adam burada şöyle bir şey. Mesela Kanada'dasın, çalışma iznin var ama oturma iznin yok. Tamam mı? Çalışma iznin var. Öğrenci olarak gelmişsin veya kaçak gelmişsin veya iltica etmişsin falan ama çalışma izni, oturma iznin yok, çalışma iznin var. Bir sene olur, 2 sene olur. Yine bu Lmia olayı burada da geçerli. Gidersin mesela tırcılık sektöründe, inşaat sektöründe, Fırıncılık sektöründe. Ondan sonra çok tehlikeli işler var mesela. Kimyasal işleri var, şunlar var. Bu yani insanlar gidip onu yapmaz, tamam mı? Adam diyor ki olsun ya canım cehenneme diyor, gidiyor o işte çalışıyor. Yeter ki ben oturumumu alayım hesabı. Sen çalışma izniyle birlikte atıyorum A firmasına gidiyorsun. Diyorsun ki ben burada çalışmak istiyorum. Çalışma iznini veriyorsun, kafa kağıdını veriyorsun. Adam Lmia girişini yapar ve bu şekilde devam edebilirsin. Buradakiler kolay. Kanada'daki olan insanlar yolunu bir şekilde buluyor. Ama önemli olan Türkiye'den Kanada'ya bu şekilde nasıl gelip nasıl çalışmak. Size tavsiyem şu. İngilizcenizi geliştirin. Varsa diplomanız çok iyi olur. Bir güven sağlar sizin için. Sabıka kaydı yaptırmayın Türkiye'de. Gözaltılarınız olmasın, sicil kaydınız olmasın. Çok temiz durun yani. Aşırı derece temiz durun. Tamam mı? Hiçbir şekilde sıkıntınız olmasın. Tamam mı? Yurt dışı çıkış yasağınız, giriş yasağınız olmasın. Kesinlikle bu belge isteniyor. Sabıka kaydı belgesi. Ondan sonra atıyorum kendi dalında çalışıyorsa mesela sen inşaatçısın. İnşaatçı olarak kalkıp bu siteden aşçı olarak başvuru yapamazsın. Böyle adamlar da gördüm yani. İnşaatçı adam gidiyor aşçı olarak başvuruyor. Bu da yanlış, tamam mı? İnşaatta çalışırken atıyorum fotoğraflarını çek. Mesela bareteyle işte güvenlik kıyafetleriyle hepsini sen bunları ayarla ki adam desin evet bu adam ciddi, bu adam sağlam, bu adam harbiden benim aradığım adam. Tırcıysanız aynı şekilde fotoğraflar çekin. Güvenli mesela araba kullanırken kalkıp da şey yapmayın mesela. Bir elinizde direksiyon, diğer elin ağzınızda sigara, böyle videolar yapmayın. Yani tam safety adam olsun, safety man olsun yani şeyiniz yani. Böyle bir kamuflaj yapın hayatınızı. Mesela aşçıysan fotoğraf çek, ondan sonra güzel bir CV yap. CV bölümünü ben kesinlikle sizinle paylaştım aslında. CV konusunda hani tır CV'si nasıl yapılır diye. Aynı şekilde Canva programı üzerinden bir sayfalık CV yapıyorsunuz. Öz ve kısa bir bilgi, nerelerde çalıştığınızı, referanslarınızı hepsini aynı şekilde İngilizce olacak yazacaksınız. Nerelerde okudunuz, nerelerde çalıştınız, sigortalı vesaire vesaire. O sigortalı da sigortalı olarak da Türkiye'de çalışın arkadaşlar. Sakın kaçak göçek yapmayın. Resmi olarak çalışırsanız ve çalıştığınız iş yerinde en azından 2 sene çalışın. En azından 2 sene. Orası sizin bir referansınız olsun, tamam mı? Telefon numarasını eklersin, arkadaşı gösterirsin. Ondan sonra çünkü sigortalı çalıştığın sürece ha bu adam ülkesinde vergi ödemiş, ha benim ülkede de vergi ödeyecek mantığına geliyor. Tamam mı? Tamamen yabancı şube yetkiyi böyle bunlara vermiş, tamam mı? Ya işverenin tamam ben sana bu yetkiyi veriyorum, bu adamı sen artık ister getir ister getirme. O adam gereken parayı yatırıyor zaten seni buraya getirmek için, tamam mı? Ondan sonra Gereken parayı zaten yatırıyor. Sen burada ne yapacaksın kardeşim? Sen burada yapman gereken bunlardır. Bir de size tavsiyem, Indeed üzerinden sakın Toronto eyaletine başvuru yapmayın. Yani Toronto, Ontario'ya kesinlikle karışın. Çünkü burada yeterince adam var. Bir sürü maraba var burada. Bir sürü boş adam var. Elini sallasa 50'si sorun değil. Ama önemli olan siz nereye başvuru yapın? Kanada'nın kuzey taraflarına, yani Manitoba, Saskatchewan, işte Newfoundland, ondan sonra Brunswick. Bunlar harbiden ben araştırdım. Orada yana yana adam aranıyor. Tırcılıktan tutun ta Tim Hortons'a kadar bütün her şey oradan aranıyor. Tamam, siz oralara giderseniz daha kolay oturum alabilirsiniz. Ya oldu da bir kızla tanışırsınız, yine evlenirsin, yine oturumunu alırsın, yeni bir hayatın olur, devlet desteği bilmem ne. Orada 2 sene mücadele verdikten sonra oturum başvurusunda bulunuyorsun. Aldıktan sonra rahat bir şekilde Toronto'ya taşınabilirsin. Ama buralarda online üzerinde başvuru yaptığınızda kesinlikle sizi almazlar arkadaşlar. Niye almazlar? Çünkü burada bir sürü adam var. Anlıyor musunuz? Ama oralarda o kadar adam yok. Çünkü orası soğuk. Anlıyor musunuz? Ama çok temiz. Yani o soğuğa dayanabiliyorsan sıkıntı yok. Dolayısıyla ben Indeed üzerinde ben o Indeed videosunu sizlerle paylaşacağım. İtinayla uygulamalı bir şekilde nasıl arama yapmanız lazım? Ne yazmanız gerekir? Orada şartları nelerdir? Şartları çok iyice okuyun arkadaşlar. Böyle geçmeyin. Yani dalınıza göre, yani hangi dalda iş yapıyorsanız ona göre başvuru yapın. Böyle kafadan ha işte bak sen oto tamircisisin, gider garsonluk başvurusu yaparsın. Bu olmaz kesinlikle. Fotoğrafını çekeceksin, güzel bir CV ayarlayacaksın, Türkiye'de sigortalı olacaksın. Ondan sonra temiz bir vatandaş olman lazım. Ondan sonra mahkemelikmiş, davalıkmış, yok efendim sabıka kaydı yok işte bilmem kabadayılık falan şeyleri olmasın yani. Temiz bir şekilde bunlar temiz insan istiyor Kanada. Böyle psikopat adamlarla işi olmaz. Zaten burada psikopatlık yaptı mıydı? Paketleyip gönderiyor. Fazla tutmaz burada, anlıyor musunuz? Dolayısıyla ben şimdi şu anda sıram geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda önümde bir 5 araba falan var. Belli olmaz. Şimdi geri gönderir yani. Şu anda geri gönderir belki de yani. Dolayısıyla bugün de hava yağmurlu. Bugün hava yağmurlu. Çok güzel iş var yani. Ha, şu anda bakın iş geldi arkadaşlar. İş geldi. Ben şimdi bunu kabul edeceğim arkadaşlar. Tak. Şimdi kabul ettim. Görüyorsunuz. Bana iş geldi. Ben gidiyorum arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçeceğiz. Tamam mı? Müsait bir şeyde hemen uygulamaya geçeceğiz. Size anlatacağım nasıl olup bittiğini. Tamam mı arkadaşlar? Hadi görüşürüz.
Google'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Indeed yazıyorsunuz. Tamam mı? Indeed yazıyorsunuz. Indeed'i yazdıktan sonra go diyoruz burada. Şimdi burada linkten bilmem ne bir sürü tantana. Burada bir şeyler yazıyor. Tamam mı? Şimdi biz burada CA Indeed yapacağız. Kanada'daki, yani Kanada üzerinde olan Indeed'e gireceğiz arkadaşlar. Evet, burası benim kendi hesabım. Direkt benim hesabıma bağlanıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz direkt nerelerde tır şoförü aranıyor bilmem ne. Sadece bakın tırcılıkla ilgili ben ayarlamışım burada. Sürekli bana iş geliyor. Ben başvuru yapmıyorum şu anda. Görüyorsunuz her türlü iş var tırcılıkta, her türlü. Crane var, şu var, hepsi var arkadaşlar. Yeni new diyor burada, görüyorsunuz burada new diyor. Şimdi biz bunları geçelim. Dediğim gibi bunları görmemezlikten gelin. Çünkü bu sizin işinize yaramaz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar job title'a gireceğiz arkadaşlar. Girmeden önce şimdi burada diyor ki mesafe 25 kilometre, yani uzaklıkta, yakınlıkta olması gerekiyor. Biz burada ne yapacağız? Burada 100 kilometrede olur ya da şöyle de 15 kilometre bizim etrafımızdaki işleri arayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra bunu biz böyle 25'te bıraktık. Şimdi size tavsiyem şu. Ontario'yu geçin. Toronto'da kesinlikle size iş vermezler arkadaşlar. Nerede var? Mesela bakın. Brampton, Ontario, Mississauga, Ontario veya North York veya Vaughan arkadaşlar. Bu bölgelerde iş bol. Tamam mı? Biz bunları da boş verelim. Çünkü bu Ontario eyaletinde pek iş bulamazsınız. Yani ta Türkiye'den oraya başvuru yapmak için. Ne yapmanız gerekir arkadaşlar? Mesela Alberta yazdık, tamam mı? Alberta yazdık. Şimdi Alberta'daki işler çıktı, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşler çıktı burada. Bakın 40 saati 40 dolar bilmem ne. Bunların hepsi, bunlar İngilizce. Bunları ben Türkçe'ye de çevirebilirim ama gerek yok. Şimdi job title'a geleceğiz arkadaşlar. Bu çok önemli. Burası çok önemli, tamam mı? Şimdi burada Limia yazacağız. Lima anlattığım gibi yabancı şubenin karşı tarafa verdiği bir yetki belgesi, tamam mı? Bir yetki verin. Şimdi burada bir sürü lima şeyleri vardır, görüyorsunuz değil mi? Bakın. Müsait limalar, işte sunulmuş lima, Lmia kanada, Lima Truck Driver yani tırcılar için şirketler. Lima Temporary Foreign Worker geçici çalışanlar için, ondan sonra Lima Approved yani kabul edilen, Lima Driver, Lima Ready. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Lima Available'ı tıklayacağız, tamam mı arkadaşlar? Şimdi biz burada Lima Available'ı tıkladık. Karşımızda Alberta, Calgary, işte bakın Calgary'de Lima sahibi olanlar. Mesela burada Company Drivers yani şoför, company şoförü falan new demiş. Yıllık 60 bin dolar, 85 bin dolar, tamam mı? Bunlar Lima belgesi olan firmalar arkadaşlar, tamam mı? Lima belgesi.
Long hauling, bakın burada ne diyor? Long hauling truck driver US Canada flatbed Lima. Tamam mı? Lima diyor. Bitmiş. Yani sen buraya başvuru yapıyorsun. Bu durumda Kanada'da kendi başvuru yapabilirsin ama çalışma iznin olması lazım. Ya da Türkiye'deyken de başvuru yapabilirsin. Şimdi bunun için bu adamlar ne istiyor? Bakın Edmonton. Bakın buralara, Edmonton'a, Calgary'e başvuru yaptığınız zaman buralar sizi işe alır. Ama Ontario kesinlikle bulaşmayın. Bunlar sizi işe almaz. Mesela Taber AB yazıyor, tamam mı? Bunların hepsi bak Cook, Lima available. Bakın burada Cook. Aşçı, Calgary için aşçı. Kaç para veriyor? 16 dolarla 20 dolar arasında veriyor. Tabii bu parayla kimse çalışmaz. Tamam mı? Toronto'dan kalkıp oraya gidip de çalışmaz. Oradaki adam da çalışmaz. Çünkü parası az. Bu parayla çalışacağım ama Uber yaparım, delivery yaparım der. Olay bitiyor. Tamam mı? Saat 25 dolara geliyor. Ama ne yapıyor burada? Şimdi senin durumunu biliyor bu adam. Ülkende sıkıntı çekiyorsun falan filan. Ha, oradan seni alıyor, buraya getiriyor. Burada da 2 yıllık sana sözleşme yapıyor ve sen bu adama 2 yıl mahkum oluyorsun. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi işin içine girelim arkadaşlar. Burada Calgary'de aşçı demiş, tamam mı? Cooking one year preferred, yani bir yıllık tecrübe istiyor. Evet, atıyorum Türkiye'de ünlü bir restoranda çalışmışsın, tamam mı? Çalışıyorsun, yemeklerin, ispatların, CV'in güçlü falan. Bir yıllık, tamam mı? Food safe, safe check, food handle or equipment, tamam mı? Bunlar işte belgelerdir, tamam mı? Bu belgeleri istiyor. Örneğin Türkiye'deki bu belgeleri mesela güvenlik yemekleri, işte yemek kontrolü, ondan sonra yemek tutma, handle falan filan, bunları qualification, bunların olması lazım, tamam mı? Bunların o. Burada tercihen diyor. Yani olmasa da olur. Tercihen, prefer, tercihen yani. Yani bir yıllık tecrüben de olmazsa yine olur. Yeter ki sen aşçı ol. Sıfır aşçı da olabilirsin. Bu adamın şartları bu. 16 ile 20 dolar arasında. Diyor ki PR Lima is available. Yani PR alabilmek için, oturma izni alabilmek için Lima hazır bizim firma. To support work permit application. Bakın. Hem de diyor ki hem work permit'in varsa ben sana PR'ı getirtirim. Tamam, fark etmez. Ondan sonra Premier Immigration CA. Hatta bu sitesini bile koymuş yabancı. Location, yani gideceğin adres multiple location in BC and AB, tamam mı? 18 ile 20 arasında saati veriyor. Plus tip, yani bahşiş. Terms of employment, permanent employment, full time. <clears throat> Bakın, yani full time bu firmada çalışacaksınız. 30 ile 40 saat arası haftada çalışabilirsiniz, tamam mı?
Start date as soon as possible. En kısa sürede başlamak zorundadır. Tamam mı? Employment conditions, overtime morning, tamam mı? Overtime morning yani mesai, sabah mesai, day, evening shift, weekend, night, flexible hours to be determined. İstediğin saatte çalışabilirsin. Her şey senin elinde, fark etmez diyor. Tamam mı? Job requirements. Burası çok önemli arkadaşlar. Language bakın. English diyor. Tekrar bak, anlattığım gibi. Yani şey değil. Education diyor. Mesela senin tahsilin ne? Secondary yani lise veya high school graduate certificate ya da yüksek okul. High school, lise işte bunları istiyor. High school, lise falan. Ona sertifikası istiyor. Türkiye'de bir sertifika vardır. Okumuşsun, tamam mı? Ondan sonra experience one year to less than 2 years. Bir yıl veya 2 yıldan daha az diyor. Tamam mı burada bu adam? Tamam mı? Dependable, invitable, organized team player, excellent oral. Tamam mı? Communication, reliability, flexibility, judgment. Tamam mı? Yargıcı olmalı, konuşması düzgün olmalı, ondan sonra rahat olmalı, ondan sonra insanlarla haşır neşir olmalı. Yani herhangi bir sıkıntı yapmaması lazım. Böyle play teams yani o ekiple birlikte hareket etmesi lazım, tamam mı? Specific skill, manage kitchen operation. Senin yapacağın oradaki işler arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Ondan sonra bütün benefitleriniz vardır. 8 saat çalışıyorsun. Calgary, relocate commute or plan to relocate before starting work. Tamam mı? ABD olman lazım ya da başka bir şehirdeysen de olur, fark etmez. Oraya da taşınman lazım yani. Anladın mı? Yani gidip gelemezsin burada. Yani olay bu. Hiring Insights diyor ki 4 kişi aranıyor burada şu anda, tamam mı? 4 kişi arıyor. Bu sadece bir örnek verdim size arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra mesela Tandoori Kona Alberta, o da cook, tamam mı? 25 dolar veriyor. Bunu da tıklayalım, ne olacak bakalım. Evet. Şimdi aynı şey arkadaşlar, aynı şey. Yani isteyenler bakın. Employer will be supporting Lmia and PR. Tamam mı? Bak LMIA'yı verin, PR'ı da garanti veriyor. Yani oturma izni garantiliyor bu adam. Tamam mı? Kesinlikle burada yalan dolan yok arkadaşlar. Only apply for this job if you are authorized to work in Canada and are inside Canada. Ama burada bunun bir şartı var. Diyor ki eğer sen Kanada'da çalışma iznin varsa veya Kanada'nın içerisindesin, bu işe başvuru yapabilirsin. Ama siz buna bakmayın. Yine sağlam bilgilerinizi, CV'nizi ayarlayın, yine gönderin arkadaşlar. Bu adam iki kişi istiyor. Siz bu nota bakmayın, tamam mı? Bu not yazarlar böyle bazen de ama alıyorlar yani. Anlıyor musun? Çünkü bulamıyor. O parayla bulamıyor. Bakın bu bölgeleri arayın. Bak Edmonton, Alberta, tamam mı?
Sturgeon County. Bu bölgeleri arayın arkadaşlar. Kesinlikle buralara dalın. Yani gidip de Ontario eyaletine kesinlikle girmeyin. Mesela housekeeper, temizlik, otelde temizlik yapanlar, tamam mı? Bunu da arıyor burada. Ondan sonra görüyorsunuz değil mi? Sadece Lima yazdım. Bunların hepsi limacı arkadaşlar. Hepsi limacı. Bunlar da fazla evrak istemiyor. Sadece bir diploma, bir de İngilizce sertifikası istiyor. Veya sen zaten İngilizcen varsa sertifika olmadan da bazen istiyor ama sen İngilizcene güvenmen lazım yani konuşurken adamla. Yani böyle olmuyor. Ha ne oldu ne böyle olmaz. Anladın mı? Öyle şey değil. Anlıyor musunuz? Bakın bu bölgelere başvuru yapmanız lazım. Tırcılık olur, her şey ne olursa olsun bu bölgelere başvuru yapıyorsunuz. Bunlar sizi alır ama siz Ontario'ya, Toronto'ya başvuru yaptığınızda olmuyor. Şimdi biz Lima available dedik. Şimdi biz tekrar ne diyoruz burada? Lima truck driver, tır. Tamam mı? Tırcılığı tıkladık. Bakın hemen çıktı. Calgary'de tırcı aranıyormuş. Hemen tıklıyoruz buna. 60 bin dolar. Tamam mı? Burada ne diyor? Full job description. Yani senin ne yapacağını iş yerinde, tamam mı? Yani senin görevin ne? Requirements. Class 1 license, yani tır ehliyeti istiyor. Tamam mı? With the minimum 1 years of experience. Ha, beni mesela alır. Havada kapar bu ama uzak bana gitmez. Must be up to date in the host and other transport regulations. Load securement, highway experience, winter driving experience, communication skills. Şimdi bakın not yazmış buraya. We also have approved. Bakın bu nokta çok önemli. Burası çok önemli, tamam mı? Not yazmış yani. Burada anlatmış net bir şekilde. Note, we also have approved LMIAs for qualified long haul truck driver with a valid US visa who are currently in Canada with MELT certificate or valid class driver license. Şimdi burada bu adam şöyle diyor. Biz diyor uzun yolcu, yani uzun tır şoförü arıyoruz. Kim? Vize, ABD vizesi olanlar ve Kanada'da olanları için diyor. Tamam mı? Atıyorum adamın ABD vizesi var ama PR'ı yok. Anlıyor musunuz? Ha, bu adam sana PR'ı getirir. Bu adam sana sağlar. Ama yine de sizi yurt dışından alıyor. Ha, siz rahat olun burada. Mesela Türk pasaportun var, Amerikan vizen var. Anladın mı? Bu adam seni alır. Anladın mı? Burada bir sıkıntı olmuyor. Telefon numarası var. Drop in Calgary adresi de var. Bütün her şeyi var burada. Anladınız mı? 12 saat shift belli zaten. Yılda 60 ile 85 bin dolar arası para kazandırıyor bu adam.
Ondan sonra pre-practice social distance and wear mask. Bunlar da hala mask devam ediyor. Burada kaç kişi istiyor? Mesela heavy truck trailer truck drivers diyor. One years preferred. Yani tercihen bir yıl tecrübesi olmalı. Tamam mı? Şimdi application response 92. Hiring 10 kişi artı 10 kişi şu anda bu firma eleman arıyor. Tamam mı? Ama giden yok. Niye? Çünkü o adam Calgary'de bakın bu kadar yıllık para kazanabiliyorsun ama şoför bulamıyor. Tamam mı? Mecburen bu Türkiye'den, Hindistan'dan, Pakistan'dan, işte Dubai'den şoför almak zorunda. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Ben size sadece giriyorsunuz Lima Truck Driver veya Lima Berber yazarsanız istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi, tamam mı? İstediğinizi yazabilirsiniz burada. Lima ne yazalım mesela? Ne yazalım? Şöyle diyelim ki mesela Lima Construction, tamam mı? İnşaat. Bakın yine Conklin AB. Bakın inşaat. Endüstriya Instro. Şu anda bir tane iş çıktı. Görüyorsunuz değil mi? Bir tane iş çıktı inşaatla ilgili. Tamam mı? Şimdi tıkladık. Burada inşaat. Burada çok az, fazla bir şey vermiyor arkadaşlar. Bu da limacı arkadaşlar. Bu da qualification trade. Ondan sonra bunda fazla bir tecrübe istemiyor. Sadece this position available to Canadian citizen or permanent resident only. The employment does not have any labor lima. Bunun liması yokmuş arkadaşlar. Maalesef öyle yazıyor. Sadece PR olanlar yani ya da Kanada vatandaşlar olanlar için ondan sonra bu iş olur. Diyor ki this employee, bizim iş yerimiz does not have an LMIA labor market impact assessment and is not eligible to hire temporary foreign. Hatta diyor ki geçici çalışma izniniz varsa yine de olmaz diyor. Tamam mı? Bu adam böyle ama burada diğer işler var. İstediğin ne meslek yapıyorsan Türkiye'de onu giriyorsun. Önce Lima yapıyorsun. Giriyorsun ya da istiyorsan sadece Lima gir. Tamam mı? Lima olarak gir örneğin. Tamam mı? Şöyle Lima'yı tıklıyoruz sadece. Burada karma karışık işler çıkar. Tamam mı? Calgary'de. Tırcılık, ondan sonra o benim hesabım bağlandığı için o tırcılığı gösteriyor. Yani öncelik yapıyor benim için sağ olsun. Ondan sonra bir sürü şey çıkıyor bak. Görüyor. Fat truck driver, cook, yemekçi, housekeeping, cooks, ondan sonra web specialist, Edmonton, hog production worker, ondan sonra Lmia available restaurant supervisor, yani müdür, tamam mı? Görüyorsunuz değil mi? Müdüre 17 dolar veriyor. Kimse çalışmıyor. Mecburen ne yapıyor? Hindistan'da, Türkiye'den adam isteyecek. Bu şekilde çalışır bu adam. Ve sen hiçbir yere kaçamazsın. Zaten kaçtı mıydı senin hayatın kaydı. Bir kere o adam bunu biliyor. Ve bu şehirlere, bu eyaletlere siz başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Indeed üzerinde çok basit. Sizden fazla da belge istemiyor. Gösterdiğim gibi hiçbir şey istemiyor. Yani git IELTS al benim için, TOEFL al benim için, 10 numara İngilizce yap. Öyle bir şey de istemiyor. Gördüğünüz gibi 10 numara bir şey. Tamam mı? Sadece yapmanız gereken güzel bir CV. Bir tane yapabiliyorsanız 4 seviye, 5 seviye İngilizce alın. Ondan sonra İngilizce belgesi alın. İngilizcenizi iyileştirin. O kadar. Bu bölgelere aynı bakın. Alberta yazdım değil mi? Buraya Alberta yazdım. Siz başka şehirleri de yazabilirsiniz orada. Lima yazın, Alberta yazın veya Calgary yazın veya Saskatchewan yazın. Kesinlikle oraya başvuru yaptığınızda sizi %100 alırlar. Tamam mı? En kolay, en basit yol ve diğer insanlar bu şekilde Kanada'ya geliyor. Anlıyor musunuz? Araplar da bu şekilde başvuru yapıyor ve hepsi de hemen hemen kabul oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Soru cevabınız varsa yine Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey varsa kesinlikle esirgemeyin. Kesinlikle bana ulaşın. Ben